Genç dostlarımıza önemli hatırlatma. Şu an kırk beş ve üzeri yaşta olan ışık işçileri, tahmin edersiniz ki içsel ve metafizik yolda en az yirmi yıl ve üzeri bir deneyim ve tecrübe sahibidirler. Yani benim de içinde bulunduğum bu erken uyanan insanların yaşadıkları deneyimlerin sonucunda bugün bazı farklı ve geniş bakış açıları sahibi olmaları doğal bir sonuçtur. Hatta birçoğumuz şu an normal insanın sahip olduğu algıların ötesinde bazı algılara gayet somut şekilde sahibiz. Bazılarımız şu an kanallık yapmakta, bazılarımız astral deneyimlerle ilerlemiş, bazılarımız metafizik boyutta birçok deneyimler yaşamakta. Kısacası bundan otuz kırk yıl öncesinin ışık işçileri şu an bazılarının hadi canım adam uçmuş dedikleri türden adeta masal kahramanları gibiler. Ancak bundan otuz kırk yıl önceki bizler daha çok spiritüalizm ve metafiziğin doğrudan içindeydik. Sürekli meditasyonlar yapar, kendi akışımızdaki bilgileri yazar ve birçok kitap okurduk. O zamanlar şu anki gibi internet yoktu. Dört bir yanımız değerli değersiz bir sürü kırıntı bilgiyle çevrilenmişti. Dolayısıyla bilgi kirliliği bu yolculukta kafamızı karıştırmıyordu. Seçtiğimiz alana ve konuya derinlemesine odaklanırdık ve kafamızın spekülasyonlarla karışması söz konusu olmazdı. Bu eski uyanan kitlenin şu anki birçok spiritüalistlere göre oldukça ileride olduğunu tahmin edebilirsiniz. Örneğin o yıllarda bir U F O vakası olduğunda bu somut delillerle ana akım medya kaynaklarında yayınlanırdı veya bir kitapta bu vakalara değinilirdi. Şu anki gibi yapay zeka ve çeşitli teknolojik editlemelerle gerçek olmayan bir sürü durum ve vaka etrafımızı sarmamıştı. Günümüzde sosyal medyada o kadar çok gerçek olmayan materyaller paylaşılıyor ki toplumun dünya dışı yaşama ve paranormal olaylara güveni ve inancı da bir o kadar azaltılmaktadır.
Bu karmaşık veriler zaten bunu sağlamak ve bu tür olayları karalama amaçlı devreye sokulmaktadır. Hatta yine bu yüzden yeni nesil spiritüalistlerin de çoğu metafiziğe ve dünya ötesine ilgisiz şekilde dünyevi güdülerle bu işi yapmaktadırlar. Genç içsel yolcular ve genç spiritüalist dostlarımıza bu açıklamaları yapmanın nedeni, bu işin içinde birçok deneyimleri bizzat yaşayarak düşünsel ve algılar anlamında bir yere gelmiş, alaylı veya eğitim görmüş biz öncü ışık işçilerinin sizlere anlattıklarına samimiyetle güvenerek yaklaşmanızın sizin için önemli olmasıdır. Böylece detayları birebir yaşamış tecrübeler üzerinden dinleyerek etrafınızı sarmış olan bilgi kirliliğinin sizi yolunuzdan saptırmasına meydan vermemiş olacaksınız. Sosyal medyada size sunulan sahte vakaları, sahte uzay gemilerini ve daha kötüsü bunların hepsinin hayal ürünü olduğu mesajını veren telkinleri ciddiye almama şansınız olur. Çünkü şu anki bilgi kirliliği sizlerin sonsuz gerçekliğe erişmemeniz için yaratılmaktadır. O tür şeyleri izleyip ya gülüp geçiyorsunuz ya da aman hepsi saçma diyor ve sonsuz gerçekliğe dahil olma şansınızı yok ediyorsunuz. Biz erken ışık elçilerine lütfen güvenin ve bilgi kirliliğiyle kendi kaderinizi buğulandırmayın. Sizi seviyoruz.